Ee, size bir tane antibiyotik, bir tane ağrı kesici, bir, e, bir tane karaciğerinize zararı olmayacak ilaçlar veriyor olacağız. Ee, sana emzirmeyi e, yasak ediyoruz şu anda. Ee, şey var mı?
Sizden Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Bu süreçte çok iyi ilgilendiniz.
Geçmiş olsun.
Sizden de iyi ki sizi tercih etmişim, bulmuşum.
İnşallah canım benim. Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. E, Havva Hanım e, karaciğer nakilli bir hasta. otuz dört yaşında, üç yıl önce karaciğer nakli yapılmış. E, bizim daha önce karaciğer nakli yapılan e, bir hastamız vardı. Gene Acıbadem'de doğumunu yaptırmıştık. O hastayı iki kez doğurttuk. Umarız Havva Hanım'ı da e, iki kez doğurtmak e, nasip olur, kısmet olur. E, diğer hastamız tedaviyle oluşmuş bir gebelikti. Havva Hanım'ın en büyük e, özelliği spontan, kendiliğinden gebe kalmış bir hastamız. Bizim bu daha önceki hastamızın e, röportajını, e, haberlerini duyunca e, Havva Hanım bize geldi. Gebeliğinin takibini yaptık. E, bebek bir miktar belki e, ufak gitti karaciğer nakline, e, kullandığı ilaçlara, e, gelişime bağlı ama e, sağ sağlıklı e, doğumunu yaptırdık. Doğum için e, nakilli olduğu için e, sezaryenle e, doğumu e, tercih ettik. E, her şey yolunda, sıkıntımız yok. Tek problemimiz e, kullandığı e, karaciğer organ naklini e, reddini önleyecek ilaç kullandığı için e, Havva Hanım'ın e, emzirmesini e, istemedik, istemiyoruz. E, tek e, sıkıntımız o. Onun dışında e, hastamız gayet güzel. Bugün e, taburcu edip e, evine göndereceğiz. Bebeğimizin kilosu, boyu hepsi e, ölçümleri e, gayet güzel. E, erkek bebek, bebeğimizin ismi Çağrı olacak inşallah. Her şey yolunda. Organ nakli yapılması e, çocuk sahibi olmaya engel değildir. Bu hastalar yakın takiple e, perinatoloji uzmanınca, yani riskli gebelikler e, uzmanınca takip edildikleri takdirde e, gerekli testler e, uygun zamanlama e, olduğunda e, sağlıklı e, doğum yapmaları için hiçbir e, engel yok.
Ee, ilk başlarda çok riskli demişlerdi. Sonlandırmam söylenmişti. Ben de bunu kabul etmedim. Sonra Cansu hocamızı buldum ve çok güzel bir süreç geçirdik onun sayesinde.
Hı hı. Kaçıncı çocuğunuz?
Bir ilk, ilk.
İlk çocuğunuz. Neler hissediyorsunuz peki?
Mutluyum. Allah herkese nasip etsin inşallah. on üç yıl sonra oldu.
Hı hı. Rahatsızlığınız ne zamandır devam ediyordu?
on yıl tedavi gördüm.
Hı hı.
Ondan sonra da nakil dediler, nakil oldum.
Var mıydı?
Evet, evet olacaktı diye düşünüyordum hep. Ya karaciğerin ya bebeğin dediler. Ben de ikisini de seçtim. Çok şükür Allah'a ikisine de sahibim şimdi.
Çıkar bir ben size atarım, bilgileri alırım, hepsini atarım size. Ay kurban olurum maş.
Şeye üzüldüm, sonlandırılacak demeleri. Ekstra Çok güzel bu konuda.
Ne güzel.
Murat abi dört ayağın üstüne düşüyorum bu konuda.
Şimdi kaç yaşındasın? otuz altı. Kaç yıl önce evlendin?